Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza gidiyoruz. <clears throat> Ben şimdi anahtarı her yere baktık biliyorsunuz ve bulamadık. Üst katlara nasıl çık üst katlarda da anahtar olabileceğini düşündüğümüz için üst kata çıkmayı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Olur mu acaba? Tamam diyelim, bir şey diyelim. Devam. Hadi şimdi bir üst katlara çıkmayı denemek istiyorum ben. Şöyle bakayım. Üst kata şuradan zıplaya zıplaya bir şey çıkabiliriz. Ama bir şey bulmamız gerekiyor. Şimdi böyle çok kötü devirdim. Var ya, çok kötü devirdim. Bu iki tane böyle kolye alsak, üst üste koysak olur mu? Üç tane alalım. Belki üç taneyle zıplarız. Olur mu? Ne dersiniz? Şöyle bir üst katlara bakalım. Ödüm patladı. Arkadaşlar ödüm patladı var ya. Ödüm patladı. Bu eve girsin de. Hey, yalnız ben korkunca hiç konuşamıyorum. Bir yere gir abi. Çok korkunç. Hayır ya. Bu arkadaki ses de beni korkutuyor. Dın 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 diye. Arkadaşlar şimdi ben girmeye çalışıyorum. Hazır mıyız? Ha, kolimi düşürdüm. Arkadaşlar zaten belliydi. Şuraya atlayabilirim. Hayır. Düştüm ya. Hello Neighbor koştura koştura gitti sandım. Bak. Yine öyle sanıyorum ben. Aa, ben çıkıp geliyorum. Arkadaşlar ben çıktım. Ödüm patladı. Ben camı kırdım yanlışlıkla, öyle çıktım. Buradan oraya atlayacağız. Hadi inşallah düşmem. İnşallah düşmem.
Beni belli. Hayır arkadaşlar ya. Gördünüz mü ne attı? Arkadaşlar şu eve girmeyi deneyeceğim. Bu arada burası bizim evimizmiş. Çünkü kilitli değil ve biz buraya algıladığı için ben böyle bir şey anladım ve bizim evimiz burası. Hazır mıyız? Çok güzel. Evimizin yukarılarına bakalım. Ben size birazcık ev turu yapayım. <clears throat> Böyle bir evimiz var. Böyle de bir evimiz var. Family. Aa, ailemiz. Bizim ailemiz. İnelim. Artık gitmiştir diye düşünüyorum. Çünkü git artık yani. Üf, çok ses çıkarıyorum. Ses duyuyorsunuz mu? Çıktım vallahi çıktım. Şuradan bir böyle atlayalım. İyi mi? Atladım. Atladım. Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Şuraya da atlayalım. Kıralım. Yere düştü ya. Niye ben Gelme. Kırdım camı. Hazır mıyız? Arkadaşlar ben videoyu açmayı unutmuşum. Şöyle bir tane anahtar vardı, aldım. Videoyu açmayı unutmuşum ya, bu kadar olur. Koli. Koli bizim çok ihtiyacımız olan bir şey. O yüzden koliden stokluyorum. Şimdi şöyle ben bir anahtar bulduğum için bu anahtarın ee, biliyorsunuz bir sonrakinde göstermiş miydim bilmiyorum ama arabanın anahtarı vardı. Bir tane anahtar vardı. Oranın anahtarı düş- olarak düşünüyorum. Gelme. Neyse ya, şu kapıdan, normal kapıdan giriyorum. Kolye al alayım mı? Neredesin abi? Neredesin? Hadi hadi koş. Hop. Anahtarı alıyoruz.
Kilidi. Aa! At artık anahtarı. Sırada bu var. Alıyorum. Aldım. Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor orada. Ben şöyle evini bir dolaşacağım. Evin arkasını nereye mıknatısla ne yapabilirim diye. Ya şurada bir şey çeksem bak, kutuları koyup üst üste koyup dizebilirim diye düşünüyorum. Hadi bakalım yapıyoruz. Bir sorun var. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bakın işte bu. Tamam mı? Şuraya koyuyorum. Olmadı tabii ki. Olmadı. Yapabilir miyim? Arkadaşlar ben sonunda aldım. Ve şu an böyle bir tane alet alıyoruz. Elimize al. Tamam mı? Şimdi bakalım. Şimdi evin içine girmemiz gerekiyor. Ben şuradan atlıyorum. Çünkü burayı bununla açacağız. İşte. Kapıyı kapatayım gelmesin. Şöyle bir çilingir alacağız. Bir tane daha kolye alayım ben. Ve kaçıyorum. Durun. Kaç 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 kaç. Çok korktum. Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor bir gitsin. Ee, ne yapacağımıza bakalım. <clears throat> Yine evin arkasında bence bir şey bu. Ben öyle düşünüyorum. Hello Neighbor merhaba. Evet, mutfağa gittiğine göre şuradan atlıyoruz şimdi. Burasını açmayı düşünmüyorum. Burayı açabiliriz o çilingirle bir saniye. Ya! Git Allah aşkına ya. Zaten çok zor bir şekilde aldım. Döverim sizi bak. Orayı açacağız ben diyeyim size. Hadi. Git Allah aşkına ya. Arkadaşlar yarım saattir orada bekliyor ve ben giremiyorum. Mutfağa giriyor diyorum. Ama girmiyor bence. Bu sefer girdim. Hadi bakalım. Demet bakalım. Şöyle açma.
Açtık. Yukarı. Ne yapıyoruz? Şimdi şu ne? Bunu bir alalım. Şuraya atladım. Arkadaşlar. Hayır. Hayır düşemem. Sakın sakın. Bunu yapamam kendime ben. Arkadaşlar hayır. Neyse merdivenimiz açıktı sonuçta. Oha zıpladım buraya. Merdivenle çıkmamız gerekiyor. Yukarı. Hayır. Çık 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 çık. Yukarı çık. Oradan oraya atlayacağız. Ben diyeyim. Var ya. Ya arkadaşlar ben ne yapıyorum? Öldüm. Yani o kadar yüksekten atlarsan yani ne olacağını bekliyordun ki Begüm? Arkadaşlar ben bu arada bug'a girdim. Sizi daha çok bekletmemek adına atlamaya çalıştım. Şu arasında kaldım. Çok kötüydü. Arkadaşlar atlayamıyorum. Çok salak atlıyor. Ben ne yapayım yani? Kusura bakmayın da. Atladım. Neyse biz odaya girdik. <gasps> Anahtar buldum. Durun şunu atıyorum artık. İşimiz bitti bence. Bunu da atıyorum. Ama belki gereklidir arkadaşlar. Ya neyse bilemedim ben. Aldım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bence bir ihtiyacımız olur diyorum ben. Bir, neyse ya almıyorum. Neyse alayım şunu bak. Bu önemli bence. Ben aldım bunu. Şöyle kolimizi atalım. Seni alalım. Ve seni de atalım. Şöyle hayır sakın yapma. Ben ne yapıyorum şu an? Anlamadım ben. Al. Tamam. Şimdi çok korktum. Kapıyı açıyorum. Ay yine o eve geldik. Arkadaşlar ben e, şey, <coughs> ben evin içine girdim. Şöyle baktım kapı kapalıydı. Bunu açtım. Gelme, sallanma ama. Ay, çok korkmuş. Ben şurada bir bekleyeyim. Korktum. Dur, kapı kapan artık. Arkadaşlar şimdi ben kapı açıldı.
Şu an şöyle evin içine gideceğiz. Hatırlıyor musunuz? Kırmızı bir anahtar vardı. O kırmızı ev kapı vardı. Kırmızı anahtarı vardı. Oraya gidiyoruz. İnşallah adam yoktur. Var ya. Bizi yakalarsa bu gidiyor mu şimdi? Çığlık atarım. <laughs> Lütfen yoktur. Yemin ederim ki. Bir saniye. Arkadaşlar ben şimdi... <gasps> Bu ne? Niye bu kadar büyük? Ha, bu şeymiş. <gasps> Ben buldum. Ben kapıyı kapattım. Bu ne? Çok yapay. Alınıyor mu bu? Aldım. Vay. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben buradan atlamaya karar verdim. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi ben belki bu kesin işimize yarar diyorum ve gidiyorum. Şunu açacağım. Açtım. Şimdi şurada bir insan var. Ay ben yine şunu açıyorum. Açtım. Şimdi ben bir kolaçan ediyorum da bak buradan bir yere gidiyoruz diye düşünüyorum. Tamam, boş elimiz olsun. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi bunu kırmaya çalışacağım. Kesin bug'a. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadan devrildi bu. Çok mutluyum şu an. Şimdi bunun bir amacı olduğunu düşünüyorum. Ben şöyle şunu kenara bir. Buradan zıplayacağım. Dur şöyle. Alalım. Buna dönük olsun. Şöyle. Şöyle. Olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar benim aklıma harika fikir geldi. Alacak. Şimdi bunu alıyoruz. Ve tepesine fır tepesini fırlatacağız. Bu. Neyse her şey söylemeyeyim. <laughs> Sürpriz olsun biraz. Arkadaşlar olmuyor. Bir şey diyeyim mi?
Olmadı ya. Atıp böyle eğilecek. Şimdi ben tekrar deniyorum. Şöyle uzaktan atmayı deneyeceğim. Fırlat. Niye olmuyorsun Peko? Olmuyor. Çıldıracağım. Bu bence dengeli değil. İdeal. Aa, eğildi bizim için. Zaten diyeyim. Hayır, olmadı. Yapacaktım. Gördünüz mü? Olacak. Üstüne atlarsam da düşer diyeyim ben. Biri geliyor sandım. Şunu eğdireceğiz arkadaşlar yani. Sonuç bu. Uzağa koyayım. Kremalı sepetim. E. Hadi. Ama sesten, sesten de bıktım. <gasps> Dedi. Duydunuz mu? Tamam, şimdi atıyorum. Hayır. Hayır, bize gelme. Bize geliyor. <laughs> Reflekslerim çok iyi. Şimdi bunu alın. Bak şöyle yapacağız. Kendimize doğru tutup böyle. Şuradan şöyle eğ-, eğimli atacağız. Ben anladım. Şimdi basılı tutarak at-, atacağız. Ha, yapıyordum. Bir kere daha şöyle. Şuraya koyalım. Ay, olmadı. Şimdi olacağını düşünüyorum ama. Ha, yaptım. Yaptım. Hayır. Ya, yap, yaptım, yaptım, yaptım. Güzel oldu. Ha, içine girdi. Şimdi ben şunu bir kapatmak istiyorum. Bastım. Şimdi bizim burada işimiz bitti. Şurada yağlı şeyler var. Bunun üzerinden atlayıp çıkım, çıkmaya çalışacağız. Cağız. Çıkamayacağız. Çıkamayacağız. <laughs> Çıktık. Şimdi tekrar girdiğimiz kapıdan şuradan bir şeyler bakalım. Burayı açalım. Açtım.
Buradan sonunuza kadar koşuyorsunuz. Yani koşacağız yani. Koşuyorsunuz derken kapı kilitli. Ödüm patladı. Oo. Bölüm. Bölüm ikideyiz. O zaman bölüm iki gelsin mi? Eğer bölüm iki istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup ve bildirimleri açarsanız ikinci bölüm gelir. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.